Dil bilme konusu bir dönem çok önemliydi. Yani doğrudan hani o dili okuyup hani konuşabiliyor musunuz? Hani konuşma, yazma kısmı birazcık farklı ama en azından okuduğunuzu anlamanız kaynaklar açısından önemli değil mi tarihçilikte? Bu yine önemli bence. Yani belli bir hani en azından bir tarih yazımı literatürünün çok yoğun olarak üzerine inşa edildiği diller, Türkçenin yanı sıra mesela bugünkü dünyada İngilizce. Onu hani takip edebilmek, okuduğunu anlayabilmek önemli. Ama kaynak dillerimiz İngilizce olmayabilir. Fransızca olur, Almanca olur, Rusça olur, Gürcüce olur vesaire. Rumca olur, Ermenice olur. Bunlar da var. Şimdi ileriki çalışmalarda bunları da kullanmaya çalışacağım. Ordu tarihiyle ilgili bazı projeler var önümüzde. Dil önemli. Ama dilden önce kaynağın kendisi önemli. Kaynak hangi dildeyse siz o kaynağı nasıl önce konuşturabilirsiniz? Orada ne yazdığını nasıl öğrenebilirsiniz? Konusu kolaylaştı. Yani ben Gürcüce'den kaynakların çevirisini 2-3 Gürcü arkadaşıma yaptırdım. Yani bunların iki tanesi Gürcistan'dan meslektaşlarımız. Birisi arkadaşım, diğeri, üçüncü kişi ise Türkiye'den. Dolayısıyla Gürcüce bilen, yazan, çoğumuzun tanıdığı bir arkadaşım. Sağ olsunlar. Bana yardımcı oldular. Benim bulup çıkardığım veya onların da yardımıyla önüme gelen kaynakları benim için özet çevirisini yaptılar. Benim önemsediğim yerlerde şurayı tamamını çevirebilir miyiz dedim. Onu da yaptık. Dolayısıyla yardım aldım Gürcüce için. Rusça için de öyle. Daha az ölçüde olmak üzere. Ama Rusçadaki en önemli kaynak Frenkel'in kitabıydı. Ona da zaten kitap baskıya girmeden önce Türkçesi çıkınca çok daha rahatladım ve oradan check edip bütün referansları ona çevirdim. Kitap çıktıktan sonra da zaten Google Translate veya diğer onun o çeşitlemeleri ile ana kaynakların çoğunun ana hikayesini, anlatısını takip edebileceğimizi gördüm. Bazı genç arkadaşlar da tanıdım meslekte, akademiyada. Hani bu çeşitli kaynakları içeren tezler yapıyorlar ve onlara ilk sorduğumda bu dilleri biliyor musunuz? Çok sevindim falan dediğimde ya hocam işte tam bilmiyoruz ama işte bir şekilde artık translation <laughs> dijital ortamdaki imkanlarını kullanarak takip edebiliyoruz. Çok sıkıştığımız yerde bilenlere soruyoruz diyorlar. Bunlar normaldir.
Eskisi gibi bütün dilleri gidip öğrenmenize gerek kalmayacak. Önümüzdeki dönemlerde o zaten hani istediğiniz dili istediğinize hani kaynağı koyduğunuzda görüntüsünü çevirecektir bilgisayar. Dolayısıyla dil o kadar önemli bir kısıt olmaktan çıkacak bence. Ama sorunuzun öbür kısmına geleyim. Orası daha önemli. Hani kaynaklar çeşitlendikçe hakikate hani daha yakınlaşabilir miyiz? Yani hakikati tırnak içinde kullanıyoruz. Siz de herhalde öyle düşünüyorsunuz. Yani bizim terminolojimizin içinde kullanmamamız gereken bir şey bence hakikat. Gerçeği kastediyorsak gerçek diyelim. Çünkü hakikatin çağrışımları ve şeyi başka. Evet, çok fazla kaynak aynı türdense hiçbir şeyi değiştirmez. Bize aynı anlatıyı pekiştirir sadece. Ama o çok sayıda kaynak aynı zamanda çok çeşitli kaynaklarsa işte o zaman iş değişir. Kaynakların çeşitlenmesi bakış açılarının ve perspektifin çeşitlenmesi demek. Bakış açısı değişince olayın öbür tarafını görürsünüz, değil mi? Arka tarafını görürsünüz. Bir başka açıdan, bir başkasının gözünden nasıl gözüktüğü de karşınıza çıkar. O zaman tabii ki tek boyutlu, tek anlatılı, tek çizgili bir hikaye olmaktan çıkar. Ve önünüzde bütün 3-4 boyutlu bir hikaye resmi oluşur. O kaynak çeşitliliği sebebiyle. O zaman da hikayeyi ona göre anlatacaksınız tabii. Yani işinizi kolaylaştırır. Ama o çeşitli perspektifleri bir arada barındıran çok boyutlu hikayeyi de inat edip hayır bunun şu tarafı benim hoşuma gitmedi, ben buradan gideceğim, buradan tek boyutlu bir hikaye çıkacağım derseniz zaten tarihçiliğin de bilimin de dışına çıkıyorsunuz demektir. Türkiye'de bu anlayış az buz yerleşik bir anlayış değil. Gerçekten ana akım tarihçilikte tarihçi meslektaşlarımızın bizim kuşak ve üstünde zaten vardı ama bizden sonraki kuşaklara da birazcık geçtiğini gördüğüm böyle kötü bir alışkanlık var. Çok fazla hani önümüzdeki şablonlar üzerinden kaynaklarımıza da yaklaşıp kaynağı kafamızdaki şekle uydurmaya çalışıyoruz. Kaynak başka bir şey söylemek istiyor. Siz inatla onu görmezden geliyorsunuz. Yani evet, bu anlamda kaynaklar Artarsa değil ama çeşitlenirse evet, olayın, işin gerçeğine biraz daha yaklaşabiliriz diye düşünüyorum ve o işin gerçeği dediğimizde hani ortaya çıkan şey de tek boyutlu bir gerçek resmi olmaz. İçinde çelişkileri, gerilimleri, çatışmaları, aynı anda üç kişinin üç farklı kulvarda giden hayatlarını bir arada görmeyi sağlar. Daha ne isteriz? Hani bu çeşitliliğiyle sunabiliyorsak bir dönemi, bir hikayeyi, farklı farklı insan karakterleri karşımıza çıkıyorsa, hani bir film izlediğimizde iyi çocuk vardır, değil mi? Jön, işte kötü adam vardır, karakter oyuncusu. Bunların hepsini bir arada görebiliyorsanız işte sahicilik orada başlar. Öbür tarafı bence biraz muhayyel bir tarihçinin kafasındaki ideolojik kurgunun bir başka tarihsel versiyonu olmaktan öte gitmez.